Sen ilk defa mı kar görüyorsun? Kar güzel mi? Kar topu oynayacak mıyız? Evet, oğlumla biz kar topu oynayacağız.
Bir tane bakayım mı? Daha çok daha yağıyor.
Evet.
Şurada bir tane daha gördüm.
Evet oğlum, sonra kar topu oynayacağız. Hadi bakabilirsin balkondan, içeriye geçelim.
Hı hı.
Bak balkondan. Hasta olursun.
Merhaba. Merhaba.
<laughs> Hoş geldin kar.
Oy.
Hadi kara bay bay yap, içeriye girelim. Çünkü çok soğuk, hasta oluruz.
O kar beyazmış anne.
Tabii ki kar beyaz, ben sana ne dedim?
Kar beyazdır.
Evet.
Anneciğim peynir de beyaz dağda.
Evet. Hoppala!
<laughs> Atamadı ki.
<laughs>
Atsana.
Oh no! Kar güzel mi?
Sana Ne dur. Atma sakın.
Ne? Kar güzel mi? <laughs>
Aslında iki tane.
Kalk kalk kalk. Kar yutulmaz oğlum. Kalk. Kalk bir tane.